Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İlgin, Nam diğer Hyper. Bugün Scarlet Nexus'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. En son bizimkiler, hatta bizimkiler ya a a bu en sevdiğim olaylardan biridir şu olay ya. Şunları böyle özgürce hareket ettirebildiğim mükemmel bir şey ya. Benim için mükemmel bir şey en son işte şuradaki yol kapalı. Bizim böyle kardeşimizle böyle yan yana kapıştığımız aslında yan yana olmadı o tam da. Böyle gökten şeyler yağmıştı. Onlarla kapışmıştık. Bunlar çömezler. <laughs> Nami ve Kasane Diğerlere karşı mükemmel bir savaştı. Boş ver, hadi gidelim. Hala, hala çömezsiniz değil mi? Korkmadınız. Korkmadınız mı? <laughs> Baban Randall Endüstrilerinin <'nın> <hidratlarında gülüyor> CEO'su. CEO kelimesini söyleyemedim. Evet dilim dolanmadı. Şu olay hala çok hoşuma gidiyor ya. Şu bir iki dakika sonrasını daha biliyorum. Talk about şey. Şu fenla bak. Sen kasın. <laughs> o kadar inileyici olma. Ne olmuş ki dedi. Bu senin arkadaş yap şey. Bu arkadaş yapabileceğim şey değil. Böyle arkadaş yapamazsın. Aman

Tam şeyini biliyordum bir arada unuttum ya şu an aklıma gelmedi. Editlerken unutmazsam koymuşumdur buraya bir yere. Sümeragi başkan. Yuito'nun abisi <laughs> diyor genelde. Evet. Yuito ile yan yana dövüştünüz değil mi? Yuito'yla Doğuse, kunlensei ga katteni nasıl gidiyor hikaye merak etmeye başladım bu arada. Aa opening geldi telifli müzik. Unutmadıysam şarkının linkini aşağıya koymuşumdur, Gidin dinleyin sonra dönersiniz. Ya da dönmezsiniz kararsızın gerçi. <laughs> Abi, anime opening'ini dinledim. Bilmiyorum ya ikisi nasıl bu kadar farklı yapabiliyorlar aklım almıyor ya. Özellikle mi şey yapmışlar? Kesin özellikle ama bilmiyorum. Ki ikisinde de sigara söylüyor. Yeni üyelerimize merhaba diyelim. Kasamen, Naomi kendinizi tanıtın. Gücüm psikokinezi. Memnun oldum. Hepsi bu mu? Gözüktüğünden daha da tangaçsın Sıradaki Ben Naomi Randall Kasane'nin ablası Benim gücüm geleceği görmek Yani çok kısa bir şekilde geleceğe Hepinize yardımcı olmak için elinden geleni yapacağım Güzel tanıtım. Randall kardeşler bizim yeni üyelerimiz. Kasane birinci olarak, Naomi ise beşinci olarak mezun oldu. İkisi de yetenekli ve zeki. <laughs> Bundan sonra adımları takip edecek olan ördek yavruları ama. Şiden kendini tanıdık. Gücüm elektrikinizi. Sizinle arkadaş olmayı düşünmüyorum. Eyvallah. Yani çok çok umurunda değildi. Ama oynanışta işte ilk açılacak yetenek onun yeteneği yani. Çaptırman muhtemelen bununla ilgili olacak. Bu elemanla ilgili olacak. Bu ayağımı çizdim ayağım kaşınıyor ya.

Ben Kyoukai Aiden Çoğunluğum fükses Gücüm kopyalama, duplikasyon bölümüne İlk platonun ve İlk platonun ve ee... İlk platonun ve Regiment neydi ya Regiment'ı unuttum Çoğunluğum fükses Bunu bilmiyorum bu arada Sklerokinezi ne demek bilmiyorum ここには志願兵はいないようだな。志願兵応援者。スカウト ben sonucuyum değil mi? Gücünle gücün gücün gücünü söylemesine iki olacak oldu. Yok terapetim iş güzel. Üzülme. Üzülme. olmayacak Üzülme. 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 Sasa'ya bağlanın, herkese kumandan olarak destek çıkacağım. 1 saat sonra, Mizuagawa'ya katılın. Ben liderim, anladın mı? Endişeleniyorum. <laughs> yüz ifadesini görmenizi istiyorum niye bağırıyorsun Ne? Ne?

私隊長に掛けらって、し重ね私はこれでも中隊長を兼任しているのよあなたより力は上だから安心してちょうだいそれに正直に見ればナオミだって立派に戦えるわお姉さんを信してあげないのか分かりました隊長いい子いい子じゃあ

一ダッキビダッキーナにハルカだったかしらハルカだだよろしくメンノだバイアスのことで伝達があるの連絡ミスがあったみたいでごめんねバイアスバイアス今海抜群で開発中の超能力の働きをより高めるための大脳補助システムの名前よ。ベンダステキストな毎年経営者が選ばれてシステの活用時の実践データが収集されるんだけど。 Her yıl denekler seçiliyormuş bunun için. Hala geliştirme sürecinde ve sonuçları bilim mi yani? Yani benim yine domuzunu yapmayı düşünüyorum. İyi ne yapmam lazım? Çabuk anladığını sevindim. <laughs> Sonuçta bir emir yani reddedemezsin de. システムと一緒にインストールは終わっていたら、もうから行きたいです。私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、しは、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、私は、 Sadece onu canlandırabilmek yani görsel olarak canlandırabilmek yani Ne kadar şey yaparsan o kadar iyi Bu bir dedikodu fakat bilmen iyi olur Bias bazı insanların aklını kaybetmesine ve Onların hani Duygusal olarak dengesiz olmasına sebep oluyor. Yani çok zorlama. Eğer bir şeyden şüphelenirsen bana direkt söyle. Zamanını aldığım için kusura bakma. Göreve geç kalma. Görüşürüz. Hmm, deney. Çalışacak mı bakalım? Neyse. Endişelenmek hiçbir şey değiştirmeyecek. Hazır olduğumda yola çıkmalıyım. Tamamdır. 13 dakika ara sahne en sevdiğim. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Emin ol çok iyi arkadaş olacağız. Ne abi anladığım kadarıyla biraz ötekilerin güçlerini kullandıracak bize. let's believe this teperturos <laughs> ah first row いい子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子の子供の子供の子供の子供の子の子供の子供の子供の子の子の子供の子供の子の子の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子供の子 Kalan her şey sadece kağıt basit şeyler dedi. Ay, tipi çok tatlı değil mi ya? Çok iyi yapmışlar. Haruka henüz burada değil. Ee, bir şey ol olmuş olabilir mi? O bizim operatörümüz. O bize telepatiyle destek çıkacak. Yani tamam. 500 kilometre çapındaki bir alanda <laughs> şey yapabiliyormuş telepati. <laughs> Bayağı iyi. Biraz büyük galiba ya 500 kilometre ne Ağzını kıl kaçtı

bir şey olursa şey yapın. Söyleyin direkt sıkıntı yok. Tamam. Bir noktaya kadar izin vermedi bak atlamama ondan sonra izin verdi. Yanlış bir yere atlamana izin vermiyor yani. Ben biraz aksiyona geçmek istiyorum 18 dakika oldu. Burada gerçek diğer çıkmayacak. Çömezlere etmek için mükemmel bir yer. Getirdiğimi hatırlamıyorum. Kargalar da bu şey, uçan kameralar, dronlar. krollar yani. Ar Zavallar eşi etrafı kargalarla çevrildi. Sonunda oradan çıktım ve Bunlarla mı dövüşeceğim? Çok bulaşmamaya çalışın tamam Böylesi daha kolay bu arada gerçekten de. Sas. Elektrokinesis kasanı. Versiyon. Right basın.

süre yere düştükten sonra bir süre hareket edemiyoruz. Vurmaya başlarsan yere düşmüyorsun ama vurmayı bırakırsan yere düşüyorsun. güzel <laughs> Bunların şu böyle mi acaba? Orada bir şey var Diğer karakterler olarak oynayabiliyoruz onu merak ediyorum. Şurada bir şey daha var. Abi lambanın ışığıymış. Lambanın ışığıymış Üzüldüm Şurada bir yol var ama Şuradan bir şey gösteriyor hmm. Evet oraya oradan geçeceğiz Tersinden geçeceğiz

çıkamıyoruz zaten. Evet. Çift zıplama yok çünkü. Ben çift zıplamayı almadım ki. <laughs> Doğru Alsaydım orada çıkabilirdim. Alsaydım orada çıkabilirdim. Şurada mesela. Ama o zaman görev yerine gidemezdim. Şuradan save alalım. Bu bölümde burada keseyim. Bölümleri arda, arda atacağım. Bir günde 2-3 tane video gelmeye başlayacak. Bu noktaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Çok ara sahneli bir bölüm oldu. Beni de sıktı bu arada. Muhabbetimi hoş bulduysanız, oynadığım oyunları sevdiyseniz kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.